Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, Borsa İstanbul'da haftanın ikinci günü yüzde ikinin üzerinde, yüzde iki nokta yirmi gibi bir oranda değer kaybettik. Negatif durumda kap tamamladık günü ve beş bin psikolojik desteğin altında olmak en kötü olan bence oydu. beş bin üzerinde tamamlasaydı yine daha yarın için daha güzel ve umutlu bakabilirdik. Ancak Borsa İstanbul bugün arkadaşlar beş binin altında kapattı. Evet, e, kamu aydınlatma platformu haberleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çok tartışılan sermaye artırımında oran düşürüldü. Yeni sermaye artırımı KAP'a bildirildi. Evet, daha önce bunun haberini yapmıştık kanalımızda. Lütfen buradaki bilgileri arkadaşlar bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olursanız bizim edersiniz. Başlayalım haberimize. Zorlu Enerji'nin bedelli sermaye arttırma oranında değişiklik. Zorlu Enerji daha önce yüzde yüz kırk olan bedelli sermaye arttırma oranını yüzde yüz olarak revize ettiğini KAP'a açıkladı. Daha önce de arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir kuruşluk bir rüçhan hakkı, kullanım hakkı vermişlerdi. Sonra bunu düzelttiler, şehven, sehven yaptık dediler, bir liraya çıkmıştı. Bu sefer de yüzde yüz kırklık olan bedelli sermaye arttırım oranı yüzde yüz olarak revize edilmiş. Şirketten konuyla ilgili yapılan KAP'a açıklama şöyle arkadaşlar. Şirketimiz sermaye ihtiyacının yeniden değerlendirilmesi neticesinde birinci ayın on dokuz iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üç altı sayılı yönetim kurulu kararı ile belirlenen artış oranının yüzde yüz olarak yeniden belirlenmesine, bu suretle yirmi yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde kamuya açıkladığımız yirmi altı sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihli ve iki bin yirmi iki kırk sayılı yönetim kurulu kararımız çerçevesinde şirketimizin orta ve uzun vadeli planlarında ek işletme sermayesinin sağlanması, finansal borçların ana para ve faiz ödenmek suretiyle azaltılması, mevcut tedarikçi ödemelerin yapılması ile faaliyetlere ilişkin gereken yatırımın yapılması suretiyle fon kaynağının yaratılması amacıyla şirket esas sözleşmesinin altıncı maddesinde vermiş olduğu yetkiye istinaden şirketimizin altı milyon T L olan kayıtlı sermaye tavanı içerisinde iki milyar beş yüz milyon T L olan çıkarım sermayesinin tamamı nakden karşılanmak üzere iki milyar beş yüz milyon Türk lirası nakit, yani bedelli olarak yüzde yüz oranında arttırılarak beş milyon Türk lirasına çıkarmasına karar verilmiştir diyor. Ee, aynı şekilde burada devam ediyor arkadaşlar. Rüçhan on beş günlük kullanım süreci Hepsi daha önce vermiş olduğumuz bilgiler neticesinde. Evet, Zorlu Enerji arkadaşlar ne yapmış oluyor böylece? E, bedelli sermaye arttırımını yüzde yüz kırktan yüzde yüze revize etmiş oluyor. İsterseniz hissenin Borsa İstanbul'daki günlük performansına ve son günlerdeki performansına bir bakalım. Evet dostlar, dört nokta doksan yedi lira Zorlu Enerji, yüzde dört nokta yetmiş dokuzluk bir kayıp ses söz konusu. Gördüğünüz gibi sekiz nokta doksan sekizmiş elli iki haftanın en yüksek değeri, dört nokta doksan yedi neredeyse yarı yarıya düşmek üzere. Son beş günde dört nokta kırk iki kaybetmiş. Son bir ayda ise otuz nokta yetmiş sekizlik bir kayıp söz konusu, erimiş resmen arkadaşlar. Evet. Bedelli sermaye arttırımı kararı aldı biliyorsunuz. Daha önceki kararlarla yüzde yüz kırk oranında yapacakken şimdi yüzde yüze düşürdü Zorlu Enerji arkadaşlar bedelli sermaye arttırım kararını. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.